Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte hileli oyun nasıl yüklenir bunu göstereceğim. Ee, iki yöntemi var, hatta ikiden fazla yöntemi var. Ben sadece bir tanesini göstereceğim. O da Android Oyun Kulüp olanı. Bunu çok kişi biliyordur. Paralı oyunları da parasız bir şekilde yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Google'umuza bir girelim arkadaşlar. Google'a bir girelim bakalım. Ya otuz altı saniye boşa gitti ya. Google açılmıyor lan. Google açılmıyor. Böyle bir kasma gördünüz mü sizler? İşte tabletin RAM'i düşüyor olunca olanlar. Buraya yazıyoruz arkadaşlar. Android Oyun Kulüp Oyun Kulüp. Buraya Hungry Shark indireceğim ben. Siz başka bir oyun indirebilirsiniz buradan hileli bir şekilde. Ya Allah'ım geri gitme ya. Yanlışlıkla klavye. Burada bir durdurayım o zaman. Arkadaşlar çıkan ilk siteye e, giriyoruz. Bak şu Hungry evet. Bunu şimdi hileli bir şekilde indireceğim arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle bir kendine gelsin. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir yeni e, şeye gelmiş. Balık. Ahtapot gelmiş. Buradan oyuna devam basıyorsunuz. Sonra tekrar buraya geliyorsunuz. Ee, buradan mod A P K yüz megabayt. Buna basıyorsunuz ilk baştakine. Yedek linkler paralı. Siz parasız bir şekilde yüklemek için ilk baştakine basmalısınız. Burada altı saniye bekletiyor. Ha, bekleyelim beraber. Burada durdurmama, kesmeme gerek yok. Oyunu indire basıyoruz. Bunda işaretini görünce oyuna devam edebilirsiniz. Devam ete basabilirsiniz. Hemen devam et diyoruz arkadaşlar.
Bakalım. Gameland açılıyor arkadaşlar. Şimdi buraya telefon numarası falan asla yazmayın arkadaşlar. Şuradan çarpıya çıkın. Ee, basın.
Nasıl lan?
Arkadaşlar şimdi buradaki bu sekme açılacak size. Linke tıklayabilirsiniz veya şuradaki tuştan basabilirsiniz. Buna tiki atıyorsunuz. Bu Rusça bir site. Basıyorsunuz. İndirme işlemi başlatılıyor diyor arkadaşlar. Şimdi ben burada bir durduruyorum. İndirilince nasıl şey yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar sonra indirilenlerinize artık dosyalarınıza buraya hileli yüklediğiniz oyun gelir. Ona tıklayacaksınız. Sonra burada cihaz erişimi bilmem Google Play'deki erişimleri söylüyor size. Bunu yükle deyince bu yüklenecektir arkadaşlar. Burada durduruyorum. Yüklenince size e, ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Hungry Shark burada bir şekilde duruyor arkadaşlar. Hileli olduğunda hemen açıp size gösteriyorum. Hilesini anlatıyorum arkadaşlar. Para ve elmas hilesi sınırsız bir şekilde. Hemen size göstereyim. Yanımda da kuzenim var.
Merhaba. Oyunun adı ne? O ne be?
Aç, aç köpek balığı.
Ben bilmiyorum hiç.
Bunu hileli yükledim. Ah. Ya, montajıyla da uğraşıyorsun bunun. İş gücü var işte. Neyse burada bir durduruyorum. Oyun açılınca size... Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Öylesine bir yaş söyleyelim şuna. altmış üç diyelim, kabul et. Ay ay. Bu oyun gerçekten çok bekletiyor ama güzel oyun ha. Arkadaşlar hile aktif gördüğünüz gibi. Bunu bak elmaslara bakın, hepsi sınırsız. Hepsi.
Oha! Gerçekten sınırsız lan.
Evet, hepsi sınırsız bir şekilde arkadaşlar. Tüm köpek balıklarını böyle satın alacağım. Eğer güzel bir like gelirse bu oyunu oynarız da arkadaşlar. Şöyle yeni geleni bir açmak istiyorum. Diğerleri benim için zaten o kadar önemli değil. Yeni geleni merak ediyorum. Ha, bak hiç bitmiyor yani. Tamamıyla sınırsız.
Bu mu yeni gelen?
Moby Dick. Hayır bu değil. Ee, onu gösteririm sana. Mürekkep balığı gibi. Mürekkep balığı mıdır, ahtapot mudur? Ve bu ondan önceki gelen ve bu da e, bundan sonra da gelmiş bir tane. Abişa mıdır nedir öyle bir şey. Ve arkadaşlar Kraken. Gördüğünüz gibi dokuz yüze bunu satın alıyorum. Gerçekten böyle bir şey gelmiş arkadaşlar.
Oynasana bir tur ya. Oynasın ya. Oyn
Yok yok. Arkadaşlar bu videoya güzel like gelirse bununla oynarız. Görüşmek üzere.
Like atın, like atın da bir tur da bana da oynatır belki.
Tamam, görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.